Fikir Turu'nun on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihli Yavaşla, Beynin Bunu İstiyor başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Theodora Stoica, özetleyerek çeviren Caner Köseler. Sürekli ulaşılabilir olmanın, bitmek bilmeyen çalışma saatlerinin ve dijital uyaranların akınına maruz kalmanın hakim olduğu bir dünyada, odaklanma ve gerçek anlamda dinlenme yeteneğimiz ciddi şekilde tehlikeye girdi. Nörobilimci Theodora Stoica, Psyche için yazdığı makalesinde modern yaşamın dikkatimizi nasıl ele geçirdiğini, bilişsel dengemizi nasıl bozduğunu ve zihinsel sağlığımız için gerekli olan doğal ritimlerden bizi nasıl kopardığını ele alıyor. Yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Dikkatimizi bir şeylere yöneltmek, dünyayı algılama deneyimimizin tamamını şekillendirir. İspanyol filozof José Ortega y Gasset'in bin dokuz yüz kırk yılında tanımladığı gibi, dikkat, zihne yapı ve bütünlük kazandıran işlevdir. Ancak dikkatimiz bize ait değildir. Tüm Amerikalıların üçte biri haftada kırk beş saat veya daha fazla çalışıyor ve sekiz milyonu altmış saatten fazla çalıştığını belirtiyor. Boş zamanlarımız da bize ait değil. bin dokuz yüz kırk yılına kıyasla bireyler artık ekranlardan neredeyse doksan kat daha fazla bilgi tüketiyor. Bu, haftada seksen iki saat veya uyanık olduğumuz saatlerin yüzde altmış dokuzuna denk geliyor. Bu çok fazla. Beyin, bir nörobiyoloji mühendisliği harikası olsa da bu denli şiddetli bir veri bombardımanına dayanamaz. Odaklanma kabiliyetimiz doksan yüz yirmi dakika arasında bir süreden sonra azalır ve aynı anda birden fazla şeyle uğraşmak bir tıkanıklık etkisi yaratarak beynin bir kısmından diğerine bilgi aktarımını engeller. Zamanımızın yüzde kırk yedisini bir şeyler hayal ederek geçirmemize şaşırmamak gerek, zira etrafta dikkatimizi gerektiren bu kadar çok şey ile başa çıkamıyoruz. Beynin iki şebekesi, odaklanma ve hayal kurma arasındaki sarkaç. Odaklanma ve hayal kurma, iki beyin şebekesi arasındaki etkinlikten kaynaklanır. Tecrübeli bir orkestra şefinin, müzisyenlerin çaldığı sesleri uyumlu hale getirip, müziğin temposunu kontrol ettiği gibi, yürütme kontrol şebekesi de farklı beyin bölgelerinin etkinliklerini ustaca bütünleştirip yönlendirerek, belirli bir görevin tamamlanmasını sağlar. Ara verildiğinde orkestra şefi sahneden iner ve varsayılan durum, şebekesi zihinsel bir mola için salonun ışıklarını yükseltir. Varsayılan durum şebekesi, kişinin kendi geçmişine veya geleceğine yaptığı keyifli kaçışların, kitap veya filmlerin, olay örgüsüne yaptığı hayali yolculukların ve hatta davranışlarımızı ahlaki yönden aklımızda meşru kılmanın temelini oluşturur.
İdeal olarak bu iki şebeke birbirinin zıt yönünde hareket eder, bu aralar gösteriyi etkilemez, gösteri ise aralar sırasında beklenmedik bir şekilde tekrar başlamaz. Bu sarkaç benzeri hareket, yaratıcılık, farkındalık ve psikolojik olarak iyilik haliyle ilişkili uyum içinde zihinsel durumlar yaratır. Ancak bazıları için bu iki şebeke arasındaki ilişki uyumdan çok uzak. Acımasız çalışma saatleri, zorlu aile hayatı, olumsuz haberler ve sosyal medya bağımlılığı dikkatimizi dağıtıyor ve yürütme kontrol şebekesiyle varsayılan durum şebekesi arasındaki hassas dengeyi bozuyor. Sürekli dikkatimiz dağınık bir haldeyiz. iki bin dokuz yılında üniversite öğrencilerine yaptığı bir konuşmada A B D'li deneme yazarı William Deresiewicz, sosyal medyada çok fazla zaman geçirmek ve haberlere bağımlı olmakla ilgili şu uyarıda bulunmuştu. Dijital kakofoni ve manipülatif tasarımlar, kendinizi genel kabul görmüş bilgilere boğuyorsunuz. Başkalarının gerçekliğinde kendiniz için değil, başkaları için yaşıyorsunuz. Kendi sesinizi duymanın imkansız olduğu bir kakofoni yaratıyorsunuz. Beynimiz varsayılan durum şebekesini harekete geçiren kişisel müziğimize erişemediğimizde düzensiz yürütme kontrol şebekesi tarafından yönetilen melodiler uyumsuz hale gelir ve zihinsel sağlığımız ciddi şekilde bozulabilir. Milan Kundera'nın Yavaşlık, bin dokuz yüz doksan beş romanında belirttiği gibi hıza olan bu sürekli takıntı, teknolojik devrimin insana bahşettiği coşku biçimidir. Her bir teknoloji ürünü, dikkatimizi çekmek için baştan çıkarıcı bir şekilde yanıp sönüyor, bip sesleri çıkarıyor ve zil sesleri çalıyor. Stanford Üniversitesi'nde yüksek lisans tezi için Devangi Vivrekar, Facebook ve LinkedIn gibi sitelerde kullanılan çeşitli ikna edici tasarım biçimlerini listeledi. İşte bunlardan bazıları ve neden etkili oldukları, aralıklı bildirimler, değişik bildirim zamanlamaları ilgi çekicidir. Bildirim rozetinin kırmızı rengi, aciliyeti işaret eder, merak uyandırır. Rozetlerdeki bildirim sayısı, sayıyı sıfıra indirmek isteriz, kaostan düzen çıkarma, temel arzusunu uyandırır. Bir köpeğin ödül olarak mama alması gibi, bir bildirime boyun eğdiğimizde beynimizde dopamin dalgaları yükselir ve bize zevk verir. Zamanla bu bağımlılık yaratan model, doğal bilişsel sınırları aşındırır ve bizi cihazlarımızın kölesi haline getirir. Sürekli dikkat dağınıklığı sadece kişisel olarak zararlı olmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal olarak da yıkıcıdır.
Dikkat yanlılığı olarak adlandırılan bir fenomen nedeniyle algımız belirli çevresel faktörlerden etkilenebilir. Örneğin, dikkat yanlılığı, korku propagandası gibi tehditkar uyaranlarla bir kişiyi bombardımana tutarak korku düzeyini yükseltmek için kullanılabilir. Korku ise bilinçaltındaki örtük önyargılarımızı etkileyerek bir zamanlar zararsız olduğunu düşündüğümüz insan gruplarına karşı nefret duygusu uyandırabilir. Dikkatimizi bir şeylere yöneltmek gerçekliğimizi şekillendiriyorsa, o zaman dikkatimizi neye yönelttiğimiz, o gerçeklik içindeki eylemlerimizi de belirler. Zorunlu yavaşlama ve duyularla yeniden bağ kurma. on bir Mart iki bin yirmide dünyanın deli gibi akan ritmi bir anda durdu. Kısa süre sonra Covid on dokuz salgını dünyayı karantina altına aldı ve bazıları için çok ihtiyaç duyulan zihinsel bir yavaşlama sağladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde büyük istifa olarak adlandırılan olayda milyonlarca kişi işini bıraktı. Birçoğu, Oliver Burkeman'ın kitabı four thousand Weeks, Time Management for Mortals'da iki bin yirmi bir yazdığı gibi, verimlilik bir tuzaktır. Daha verimli olmak sizi sadece daha telaşlı hale getirir ve işleri bitirmeye çalışmak, işlerin daha hızlı bir şekilde birikmesine neden olur. Gerçeğinin farkına vardı. Pandemi sırasında yavaşlamak, varsayılan durum şebekesinin dengesiz günlük rutinlerimizin acı gerçekliğini ortaya çıkarmasına olanak tanıdı. Yeni bir ritim yakalamanın bir yolu, duyularımızla yeniden bağlantı kurmaktır. Duyularımızdan o kadar kopmuş durumdayız ki, çevremizdeki doğal dünyayı nadiren fark ediyoruz. Alan Milloy, kitabı The Anthropology of Turquoise'de iki bin iki şöyle diyor, her birimiz doğal dünyaya açılan beş temel ve büyüleyici rehbere sahibiz. Görme, dokunma, tatma, işitme ve koklama. Veri ve yapaylığın sakinleri olarak kalabalık ve dağınıklığın ortasında bizi doğaya bağlayan bağları çözdükçe bu sadık ve zarif rehberlere karşı cimri davranıyoruz, duyusal zekamızı köreltiyoruz. Bu dikkat eksikliği hepimizi yetim bırakacaktır. Doğada yürüyüş yapmak ya da Japonların deyişiyle Shinrin Yoku, kan basıncını düşürdüğü ve rahatlamayı artırdığı kanıtlanmıştır. Doğanın ritmine uyum sağlamak, zihinsel hastalık riskiyle bağlantılı beyin bölgelerinde sinirsel aktivitenin azalmasıyla da ilişkilendirilmiştir ve doğanın konsantre olma ve dikkatimizi verme yeteneğimizi yenilediğini savunan dikkat yenileme teorisine ilham kaynağı olmuştur. Yürüyüş sırasında o ana dikkatimizi vermek, içsel olarak üretilen ve kaygı uyandıran senaryolardan odak noktamızı uzaklaştırarak çok ihtiyaç duyduğumuz boşluğu yaratır. Theodora Stoiga'nın Psyche web sitesinde yayınlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan metinlerin orijinaline fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.